Ardından böyle meyve kurusuna benzeyen bir şey bırakıyor, tohum bırakıyor.
Çiçek açıyor mu? Çiçek.
Çiçek açıyor, beyaz bir büyük çiçek açıyor.
Bu yaz kış özelliği yeşil kalması.
Yaz kış şey oluyor.
Tamam. Şey yapalım mı? Toprağa atalım mı?
Şefim.
Siz kenara alalım mı?
Yaz kış yeşil kalması güzel.
Suyu da ver bakalım. Hadi sulamasını da yapalım.
Alanınız küçük. Aslında
Yetiyoruz, onlar zarar veriyorlar. Yani ben yeter artık.
İkili bir ağacın olsun.
Yanaşalım 20 santim arayla olsun. Daha
şey olacak. Şimdi bir
Bence açıldı da yeterli mi sence
Toprak koyacağız.
Yeterli gibi.
Böyle böyle.
Aşağı geliyor.
Nereye yapacağız ya? Neresine?
Kızlar emekli olurken şey yaparız Tuğçe'ler.
Cizgiden mi yapacağız bunu?
Emekli olurken şu benim şu senin.
Ha, o yüzden dedim Hatice.
Gerek yok.